Dostlar merhaba, biliyoruz ki Steam yaz indirimleri çoktan başladı. Güzel kaliteli altı oyunla sizlerle birlikteyim. Bununla beraber göz ardı edilen, bilindik olan ama aralarından ertelediğiniz oyunların da olduğunu biliyorum. Bunlar da birazcık videonun sonunda bahsettim. Fiyatlarından bahsettim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk oyunumuz Arise: A Simple Story. Duygusal bir oyunla başlamak istedim. Neden böyle bilmiyorum. Bu oyunumuzda yaşlı bir insanın gözünden dünyaya bakıyoruz. Aslında vefat ediyoruz ve sonra bu zamana kadar yaşadığımız bütün anılar bir film şeridi gibi gözümüzün önünden geçiyor. Normalde iki kişilik oynanan bir oyun bu kendisi. Yani öyle tasarlanmış ama tek başınıza da oynayabiliyoruz. Fakat bu birazcık zora kaçıyor. Çünkü hem zamanı kontrol etmeye çalışıyor hem de ana karakteri kontrol etmeye çalışıyoruz ki bu bazı zamanlarda bizi kanser edebiliyor açıkçası. Yani bir hayli zor oluyor. Kardeşiniz, arkadaşınız, dostunuz, sevgiliniz ya da herhangi bir artık bir oyun arkadaşınız varsa bu oyunu size şiddetle öneririm. Oyunda çok fazla diyalog olmasa da aslında hiç yok denebilir. Müzikleri ve atmosferiyle sizi içine çekmeyi başarabiliyor bu oyun. Türkçe dil desteği de mevcut. yüzde altmış beş indirim uygulanmış ve altmış altı T L elli kuruşa şu anda satın alabilirsiniz. Fiyat birazcık tuzlu olsa da yani bu oyunlara göre, fakat fiyatını sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum ben açıkçası. Fiyatı düşer mi bilmem ama bu oyunu oynayarak deneyimlemenizi isterim. İkinci oyunumuz Strange Brigade. Devasa bir indirimi olan Strange Brigade sizlere önerebileceğim bir oyun. Konusu ise kısaca Mısır'da bin dokuz yüz otuzlarda geçiyor oyunumuz ve dört bin yıl boyunca isimsiz bir mezara gömülen cadı kraliçe tekrardan diriliyor ve tabii ki bizi yok etmeye çalışıyor. Çok fazla olumsuz yorum gelse de benim oynarken çok keyif aldığım bir oyun kendisi. Niye böyle? Çünkü PlayStation oyunlarını çok andırıyor. Benim hiçbir zaman PlayStation olmasa da bilgisayarda bu deneyimle bana bilgisayarda yaşatabiliyor açıkçası. Kolle daha zevkli olan bu oyunda arkadaşlarınız varsa daha da eğlenceli bir hale geliyor. Silah çeşitliliği olsun, düşman çeşitliliği olsun, bulmacalar olsun, gerçekten oyunu sıkmadan bitirmenizi sağlıyor. Bununla beraber D L C'ler oyunun ana konusundan daha güzel. Tabii bu bencesi. Alırsanız pakette olan sepete ekleyin. Türkçe dil desteği maalesef yok. Oyunun kendisi yüzde doksan indirimle yedi T L yetmiş kuruş. Deluxe Edition paketiyle on bir T L doksan kuruş. Bu fiyata sahip olabileceğiniz güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Üçüncü oyunumuz Long Dark. Belki çoğumuz biliyordur. Yayınlanmasından bu zamana kadar yüzün üstünde güncelleme gelen bu oyunumuzda hala güncelleme gelmesi devam ediyor. Oyunun üç modu da mevcut. Bunlardan birisi hikaye, birisi hayatta kalma, diğeri ise mücadele modu. Hayatta kalma modu tamamen açık bir dünyada, isminden de belirtildiği üzere hayatta kalmaya çalıştığımız bir mod kendisi. Ne kadar süre yaşayacaksın, ne kadar süre dayanacaksın bunu görmenizi sağlıyor. Hikaye modunda ise beş bölümden oluşuyor. İlk iki bölümü yayınlandı.
üç bölümü yayınlanmadı ama sizi korkutmasın bu. Her sene yayınlanıyor ve güncelleme gelmeye devam ediyor. Firma bu konuda kendisine çok güveniyor ve bizlere de güvence veriyor gerçekten. Hikayesi uçakta bir yere seyahat ederken arıza veriyor ve yarısı bir yere, yarısı bir yere düşüyor. Biz de diğer yarısını bulmak için yola çıkıyoruz. Tabii ki de Astrid diye bir dostumuz var. Onu da arıyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Hikaye modunun zorlukları şu şekilde: ya çok zor oluyor ya çok kolay hikaye odaklı oluyor ya da orta normal zorlukta seçiyorsunuz. Çok zoru seçerseniz sanırım hayvan çeşitliliği çok artıyor ve sizi daha çok artıyor. Merminiz çok azalıyor ve bir şeyler bulma, giyme, yeme gibi şeyler de daha az oluyor. Normali seçerseniz hayvanlar gene saldırıyor ama loot yapmanın da kolay olduğunu söylüyor. Fakat hikaye odaklı derseniz siz ne yaparsanız yapın hayvanlar gelip size saldırmıyor. Sadece hikayeye odaklanıyorsunuz. Rahat bir oyun. Yattığınız yerden oynayacaksanız kolay modu ya da birazcık aksiyon arıyorum derseniz normal oyun modunu seçebilirsiniz. Çok zor da harbiden çok zor. Üçüncü modu ise mücadeleler. Bu modda ise bir ila üç saat süren bir hedef bazlı deneyim sunuyor bizlere. Örnek verecek olursak avlanan modunda bir katil ayıdan kaçıyoruz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz gibi gibi. Bu da yaklaşık dediğim gibi bir ila üç saat sürüyor. yüzde yüz Türkçe dil desteği olan bu oyunun da yüzde elli indirimle yirmi sekiz T L elli kuruşa sahip olabilirsiniz. Bilginize. Dördüncü oyunumuz Kena Bridge of Spirits. Hikaye odaklı macera aksiyon oyunumuzda bir kızı yönetiyoruz. Yani Kena'yı. Elimizde de tabii büyülü bir asamız var. Amacımız ise kutsal dağ tapınağını bulup oradaki köye sıkışıp kalmış ruhları serbest bırakmaya çalışıyoruz. Tabii yolculuğu tek başımıza çıkmıyoruz. Sevimli ruh arkadaşımız Ruth'un yardımıyla yapıyoruz bunları. Oyunumuzda bilmeceler de mevcut. Sevimli sırlar mevcut. Bunları da açığa çıkartarak yola devam ediyoruz ve bu gerçekten güzel olmuş oyun için. Atmosferi, çizimleri, müzikleri eşsiz olan bu oyunun da Türkçe dil desteği maalesef yok. Fakat birçok ödül almış ve hala oylamalara sunulan bir oyun kendisi. Fiyatı ise yüzde altmış indirimle seksen T L ki bu zamana kadar girmiş en büyük indirimi bu oyun için. Fiyatını da sonuna kadar hak ediyor. Mutlaka bu güzel oyunu oynayın, oynattırın. Boss savaşları olsun bir hayli zor, çizimleri olsun. Oyun gerçekten çok kaliteli bir yapım. Neredeyse God of War'la yarışacak. Beşinci oyunumuz Bulletstorm Full Clip Edition. Terk edilmiş bir gezegene mecburi olarak ayak basmanın ardından Grayson Hunt intikam almak ya da hayatta kalmak arasında zor bir seçim yapmak zorunda kalır. Suikastçı grup Death Echo'nun sürgüne gönderilmiş bir üyesi olan ve intikam ateşiyle yanan Grayson, kendisine ihanet eden komutanla yüz yüze geleceği ya da ekibinin gezegenden canlı olarak kurtulmasını sağlayacağı seçimi yapıyor. Yani kısacası hikayesi böyle diyorlar. Hikaye arasında geçişlerde videolar ile zenginleştirerek hikayeye sağlamlık katmışlar. Bununla beraber silah ve düşman çeşitliliği yeterli. Sohbet havaları da kendilerine göre samimi olan oyunda Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor.
Fakat yüzde doksan indirimle altı T L on kuruşa sahip olabilirsiniz. Fiyatı gayet cüzi. Altıncı oyunumuz Nine Parchment. Trine serisinin yaratıcısı Frozenbyte'ın eseri olan Nine Parchment, co-op esaslı büyücülük ve kargaşa dolu bir oyun. Grafikleri ve müzikleri çok hoş. Oyunda seviye sistemi var ve sandıklar var. Sürpriz eşyalar var. Seviye kastıkça farklı silahlar açılıyor ya da olan skilllerinizi güçlendiriyorsunuz. Bununla beraber eşyalar ile de donma azaltma ya da can basma süresini hızlandırma gibi etkenlere sahip olabiliyorsunuz. Oyunda gerçekten karakter sayısı çok fazla. Artık kendinize göre hangisi uyumluysa onu oynuyorsunuz. dört kişi ile oynarsanız efsanevi olan oyunda mekanikler biraz zor. Fakat bir iki saate oynarsanız öğreniyorsunuz. Tabii dost ateşi de açık olunca daha çok keyif alıyorsunuz. Boss savaşlarında daha çok eğleniyorsunuz özellikle. Hatta ilk iki bölümü ben çektim ve yayınladım. İsterseniz bakıp bir ön karar verebilirsiniz nasıl vakit geçireceğinize dair.
Bak yine yaptım bile.
Gene yaptım bilo.
Lan ne yaptım? Allah'ım ba- ben bir şey demiyorum ya.
Şurada bir şey mi var?
Afrika'ya mızrak düşse benden ha.
Afrikan Af
Bak oyun Bilo'yu takip ediyor ya. Israrla Bilo'yu takip ediyor ya.
Ne var Allah yani orada ne var?
Tam yokmuş. Hadi şimdi git Bilo.
<laughs> Ya.
Bak gene, bak gene, gene, gene. Yani biz çok eğlenmiştik. Türkçe dil desteği yok. yüzde yetmiş beş indirimle sekiz T L'ye alabilirsiniz. Bu kaosu. Şimdi ise muhtemelen bildiğiniz ama ertelediğiniz oyunlara değinmek istiyorum. Hellblade'in ilk oyunu yüzde seksen beş indirimde yedi T L otuz beş kuruşa sahip olabilirsiniz. Oyunun ikincisi çıkacak. Yani bu oyuna indirim gelmeme olasılığı var. Türkçe dil desteği de mevcut. Neden indirim gelmeme olasılığı var dedim. Tabii ki de bu olasılık çünkü Star Wars'un Jedi Fallen Order oyununa artık indirim gelmiyor gördüğüme göre, çünkü ikincisi çıktı. Böyle bir tahmin benim. Hitman Absolution yüzde seksen indirimle altı T L doksan dokuz kuruşa satılıyor. Oyunu iki kere bitirmiştim. Bir çok sessiz olup tamamen ninja modunda ve bir de tamamen kaos yaratan, herkesi vurup geçtiğim, dehşetler yarattığım modda. Bana göre en güzel Hitman oyunu budur. Tabi tartışmalara açık. A Story About My Angel yüzde seksen indirimde beş T L. Her videomda olduğu gibi bu videoda da bu, bu videoda da öveceğim çünkü, çünkü gerçekten çok güzel bir parkur oyunu ve oynarken de hem sinir edecek hem de keyif verecek bir oyun. Ortamlarda on numara. Ve sanırım oyun oynamayan birisinin bile bildiği Rise of Tomb Raider yüzde altmış indirimde yirmi üç T L yirmi kuruş. Bu oyun gerçekten sarıyor. Hangi yaşta olursanız olun mutlaka alın, oynayın. Erteliyorsanız da indirin oynayın. Çünkü Steam'de de bir ara ücretsiz olarak dağıtılmıştı bu oyun. Bir de şundan bahsediyorum. Aramızda bilmeyen varsa burada keşif kuyruğu var. Keşif kuyruğuna bastıktan sonra böyle bir sayfa başlıyor ve on bir oyunu hızlı hızlı geçtikten sonra bize bir koleksiyon kartı veriyor. Ve bu koleksiyon kartı da ortalama yetmiş kuruş ile seksen kuruş arasında değişiyor. Daha on günümüz var. Bugünden itibaren yaparsanız ortalama altı ila yedi T L bir Steam bakiyeniz olacak. Ve bununla da Bulletstorm'un Full Clip Edition'ını alabilirsiniz ücretsiz olarak. Artık size kalmış. Hocam şimdilik benden bu kadar. Agalarım, dostlarım, Allah'a emanet olun.
Hadi kaçtım ben.